Kızanlar, bu dağların sahibi kim?
Elimiz,
Yiğidi kim?
Efemiz,
Susuz derelerde kavak biter mi?
bitmez,
Bitkisiz diyarlarda duman tüter mi?
Tütmez.
Yiğit kime derler?
Sözünde durup efesiyle ölene,
Korkak kime derler?
sözünden dönen aman dileyene,
İnsan dünyaya niçin gelir?
ölmek için
Doğup da ölmekten kuşkulanan bebeler,
dertlenip hortlamaya,
var yemezlere acımak mı yoksa dayak mı haktır?
dayak haktır.
Yiğitlerde ne yoktur?
Merhamet,
Korkaklar zeytini nerede döverler?
ağaç dibekte,
Yiğitler yağı nerede kavururlar?
zalim göbeğinde,
Sözünde durmayan kahpe bacının öz kızanı olsun mu?
olsun,
Şu dualı yatağın böğrüne batsın mı?
batsın,
Doğru söylediğinize nasuh tövbesi olsun mu?
olsun.
Sarı zeybek aman şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Bir gün olur efem deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli de doğru efem şanına. Eğil bir bak mor cepkenin efem kanına.
Halk Oyunu ekibimize teşekkür ediyoruz.